Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce İngiltere Premier Ligi'nde hangi takım şampiyon olur? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. La Gazzetta dello Sport'a göre Arsenal, United forveti Rashford için bir hamle yapmayı planlıyor. Arsenal yeni bir forvet için 45 milyon sterlin bütçe ayırdı. Genç oyuncu bu sezon United için şu ana kadar sadece 12 Premier Lig maçında oynayabildi. Fabrizio Romano'nun haberine göre Kolombiyalı yıldız Avrupa futboluna geri dönmek niyetinde. Katar Ligi ekiplerinden Al Rayyan'da forma giyen James'in ismi bir dönem Galatasaray ve Fenerbahçe ile anılmıştı. Marca'nın haberine göre Bayern, Lewandowski'nin takımdan ayrılması halinde Luka Jovic'i transfer etmeyi planlıyor. Real'de bir türlü ilk 11'e giremeyen Jovic, Frankfurt formasıyla parladığı Bundesliga'ya dönmek niyetinde. Konya Teknik Direktörü İlhan Palut, Abdülkerim Bardakçı ve Amir hakkında çıkan transfer haberleri hakkında bir açıklama yaptı. Bahsettiğimiz oyuncular takımımızın çok değerli oyuncuları. Şu anda en büyük korkum gitmeleri ya da kalmalarından daha öte yaşanacak konsantrasyon bozukluğu. %10'luk bir düşüş bile büyük bir sıkıntı olur. Şu an için herhangi bir kulüple yakınlaşmaları söz konusu değil. Fanatik'in haberine göre teknik direktörlük için en güçlü aday olarak gözüken Jesus, göreve gelmesi halinde eski öğrencisi Talisca'yı takımında görmek isteyebilir. Jorge 2014'te Benfica'nın başındayken Talisca'yı Avrupa'ya ilk transfer eden isimdi. Kanarya forvet hattına ise Talisca'nın Al Nassr'dan takım arkadaşı Abubakar'ı transfer etmek niyetinde. Kamerunlu oyuncunun Beşiktaş formasıyla Süper Lig'de gösterdiği harika performans hala hafızalarda. Fotomaç'ta yer alan habere göre Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Sportif Direktör Ceyhun Kazancı'dan Ozan Tufan'la ilgili detaylı bir rapor talep etti. Raporda Ozan'ın maliyeti, saha dışı yaşantısı ve Fenerbahçe'de kadro dışı kalma sebepleri incelenecek ve transfer konusundaki son karar bu rapor doğrultusunda alınacak. Kartal Fenerbahçe'de 2 milyon euro kazanan Ozan'a 1 milyon euro garanti ücretle çeşitli bonuslar içeren bir teklif yapacak. The Guardian'a göre Paul Pogba United'dan ayrılmaya hazırlanırken Paris Saint-Germain ve Real'den sözleşme teklifleri aldı. Fransız oyuncu yaz aylarında serbest kalacak. Şu anda sakatlığı bulunan Pogba, Manchester'la tüm bağlarını koparmaya hazırlanıyor. The Sun'ın haberine göre Dortmund, United'la Sebastian Haller için mücadele etmeye hazırlanıyor. Sebastian Haller, Ten Hag yönetimindeki Ajax için iyi durumda. Öte yandan hocanın gelecek sezonunu Old Trafford'a götürme planları tehlikede olabilir. Çünkü Dortmund Haaland'ın ayrılması durumunda Norveçli yıldızın yerini dolduracak bir oyuncu arıyor. Marca Ousmane Dembele'nin yeni bir Barça sözleşmesi imzalamak için maaşını düşürmeye hazır olduğunu bildirdi. Genç oyuncu bu yaz Camp Nou'dan ayrılmaya hazır gözüküyordu. Öte yandan menajer Sissoko çarşamba günü kulüp temsilcileriyle bir araya geldi ve sözleşme uzatmayı kabul etmeye yaklaştı. Öte yandan Arsenal'in Dembele'ye yoğun ilgisi devam etmekte. Chelsea'nin başarılı sağ beki Reece James'le ilgilenen dev kulüpler arasına Real'de katıldı. Real James için transfer girişiminde bulunmadan önce 2023 yazını beklemek niyetinde. Kısa vadede Paris Saint-Germain'in yıldız oyuncusu Mbappe'yi takımına katmaya odaklanan Real, bir diğer Chelsea oyuncusu Rüdiger'le ise çoktan el sıkışmış durumda. Real'in Monaco forması giyen orta saha oyuncusu Tchouaméni için de Chelsea ile Liverpool'la yarışa girmesi beklenmekte. Thomas Tuchel'in 11'indeki vazgeçilmez isimlerden biri haline gelen James'in ayrılığı Chelsea'ye önemli ölçüde kan kaybettirecek. Ancak Chelsea'nin gelecekteki temel taşlarından biri olarak gördüğü genç oyuncuyu kolay kolay bırakmaya niyeti yok. 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan James, takımdaki rolüne rağmen Chelsea'nin en çok kazanan oyuncular arasında yer almıyor. James'in durumu Mason Mount'la büyük benzerlik taşıyor. Chelsea altyapısından çıkan iki oyuncu da kulübün maaş hiyerarşisinde oldukça alt sıralarda. Chelsea'nin yeni sahiplerinin yoğun bir çalışma takvimi bekliyor. Fakat James ile Mount'a uzun vadeli kontratlar imzalatmak kulübün önceliklerinden biri olacak. Özellikle işler planladığı gibi gitmediği takdirde 2023 yazında bu ikiliden ayrılık talebi gelebilir. Şu ana kadar her iki oyuncu ile iletişime geçen kulüpler istedikleri cevabı alamadı. Her iki oyuncunun da takımdan ayrılma gibi bir planı yok. Ancak kontrat yenileme konusunda henüz somut adımlar atılmadı. Chelsea Rüdiger'i Real'e, Christensen'i ise Barça'ya kaptırdı. Cesar Azpilicueta'nın da Katalan ekibine gitmesi gündemde. Crystal Palace'ta kiralık olarak oynayan Connor'ın dönüşüyle Juventus'un listesinde yer alan Jorginho'nun da satışına onay çıkacak. Yaptırımlar nedeniyle Saul Niguez'in satın alma opsiyonunu kullanma şansı bulunmayan Chelsea'nin İspanyol oyuncuyla devam etmesi beklenmiyor. Chelsea'nin 2023'te sözleşmesi sona erecek olan N'Golo Kante ve Marcos Alonso'yla da kısa süre içinde masaya oturması gerekecek. Chelsea'nin takım el değiştirene kadar transfer yapması ya da oyuncu satması mümkün değil. Buna karşın yasağın kalkacağı tarih için gerekli transfer hazırlıkları şimdiden başladı. Real Teknik Direktörü Ancelotti, takımın Şampiyonlar Ligi yarı finalinde 4-3 mağlup olduğu City karşılaşmasının ardından gelecek sezonki transfer çalışmalarına ilişkin gelen soruları yanıtladı. Chelsea'den ayrılacağı açıklanan Rüdiger'in İspanyol ekibine transfer olacağı yönündeki iddiaları yanıtlayan Ancelotti imalı bir cevap verdi. Rusya ile Ukrayna arasındaki krizin satış sürecine sürüklediği Chelsea ile olan kontratını yenilememe kararı alan ve Real'le sözlü bir anlaşmaya varan Rüdiger, beIN Sports'tan gelen soruya gülerek "Toni Rüdiger mi? Toni kim? O hala Chelsea oyuncusu. Bu konuda herhangi bir şey söyleyemem" şeklinde yanıt verdi. Chelsea Teknik Direktörü Tuchel geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Chelsea'nin içinde bulunduğu durumdan ötürü Rüdiger'i takımda tutmak için büyük kulüplerle savaşamayacaklarını söylemişti. Rüdiger'in son 1,5 yılda dünyanın en iyi defansı olduğunu dile getiren Tuchel, oyuncuyu tutabilmek için yapabilecekleri bir şey olmadığını açıklamıştı. 2021-22 sezonu yaz transfer döneminde Bayern'den Alaba'yı bedelsiz olarak kadrosuna katan Real, Katalan devi Barça'nın da gündeminde olduğu öne sürülen Rüdiger transferinde mutlu sona ulaşması halinde iki sezon üst üste dünyanın elit defansı kategorisinde yer alan iki önemli yıldızı bedelsiz olarak takımına katmış olacak. Golcüsünü takımda tutmak için kesenin ağzını açan Paris Saint-Germain, Mbappe'ye tarihin en çok kazanan oyuncusu yapmaya hazırlanıyor. Paris Saint-Germain'in yıllık 50 milyon euroluk teklifinin yanı sıra Mbappe'nin Real'le imaj hakları konusunda yaşadığı anlaşmazlık da pazarlıkların seyrini değiştirebilir. 2017'de Monaco'dan Paris'e geldikten sonra futbol dünyasının zirvesine çıkan Mbappe başkentte 165 gol attı ve 3 lig şampiyonluğu yaşadı. Bu sezonda hız kesmeyen Mbappe şu ana kadar attığı golle Paris Saint-Germain'in Fransa Ligi'ndeki şampiyonluk yürüyüşüne büyük katkıda bulundu. 30 Haziran'da kontratı bitecek olan Mbappe'nin Real'e gitmesine kesin gözüyle bakılıyordu.
Ancak Mbappe Paris Real üçgeninde yeni gelişmeler yaşanmakta. Geçen yaz Real'e transfer olmak istediğini açıklayan Mbappe'nin bu isteği karşılıksız kalmış, Paris Saint-Germain İspanyol ekibinin yaptığı teklifi reddetmişti. Paris Saint-Germain'in Mart ayında Real'e elenerek Şampiyonlar Ligi'ne veda etmesi ise ayrılık beklentisini güçlendirdi. Fakat 23 yaşındaki oyuncu 5 Nisan'da Lorient'i 5-1 yendikleri maçın ardından takımda kalma ihtimalinin devam ettiğini söylemişti. Golün edindiği bilgiye göre Mbappe ile masaya oturan Paris, yıldız oyuncuya yıllık 50 milyon euro önerdi. Mbappe teklifi kabul etmesi durumunda yeni kontratının süresi boyunca yüklü miktarda bonusu da cebine koyacak. Mbappe kariyerini hangi takımda devam ederse etsin imaj hakları üzerinde %100 kontrole sahip olmak istiyor. Gol Paris Saint-Germain'in bu isteği kabul ettiği, Real'in haklarının sadece %50'sini devretmeye yanaştığı bilgisine ulaştı. Real imaj hakları konusunda taviz vermediği takdirde Mbappe imza attırma fırsatını elinden kaçırabilir. Manchester United Teknik Direktörü Rangnick, Şampiyonlar Ligi'nde yer alamasa dahi kulübün hala transferler için çekici olduğunu düşünmekte. United gelecek sezon Avrupa rekabetinin alt kademelerinde yer alacak gibi duruyor. İşler şu anki haliyle ligi ilk dörtte bitirme konumundan uzakta. Bruno Fernandes'in son sözleşme yenilemesini ve Erik ten Hag'ın gelişini cazibelerinin temel göstergeleri olarak işaret ediyor. Hollandalı çalıştırıcı muhtemelen bu yaz bir tür kadro revizyonuyla karşı karşıya kalacak. Ancak kapının kime gösterileceği ve kimin gruba katılacağı henüz belli değil. Cristiano Ronaldo'nun sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Ancak Şampiyonlar Ligi futbolunun yokluğu Portekizli oyuncuyu ayrılığa zorlayabilir. Bu arada Pogba düşler tiyatrosundan uzaklaşmaya kararlı duruyor. Ancak Donny van de Beek Everton'dan geri çağrılacak. Yaz dönemi Galatasaray için oldukça hareketli geçecek. Sadece dış transfer değil, iç transferde de çok kritik hamleler yapılması beklenmekte. Sarı Kırmızılı ekibin kadrosundaki birçok genç oyuncuya dünya kulüplerinden yakın takip devam etmekte. Marcao Roma ve Napoli, Kerem Atletico, Lille ve Lyon, Muhammed'i Marsilya ve Bordeaux, Nelson Aston Villa Milan ve Fiorentina, Cicaldau Sampdoria Atalanta ve Betis, Berkan da Inter ve Dortmund'un temsilcileri izlemekte. Bu takımların Galatasaray'ın kapısını ciddi tekliflerle çalması beklenmekte. Başkan Burak Elmas ve ekibi görevi devredecekleri için transfer görüşmelerini erteleme yolunu tercih etmekte. Gelecek yönetimin tekliflere cevap vermesi gerekecek. Bu oyuncuların iyi fiyatlar karşılığında satılması durumunda yapılması gereken transfer sayısı da artacak. Ancak transfer bütçesi oluşturma konusunda da yeni yönetimin elini rahatlatan bir operasyon olacak. İki başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu'yla Metin Öztürk'ün futbolun başına getirmek istediği isimler Cenk Ergün'le Levent Nazifoğlu'nun şimdiden sözleşmesi sona erecek, birçok oyuncunun menajeriyle temas kurduğu ve takımı kâra geçirmek istedikleri öğrenildi. Beşiktaş Malmö'nün 19 yaşındaki hücum oyuncusu Sebastian Nanasi ile ilgilenmekte. Siyah beyazlar sol kanadın yanı sıra hücumun farklı bölgelerinde de oynayan İsveçli oyuncunun transferi için kulübüyle görüşmelere başladı. Öte yandan Malmö kulübüyle olan sözleşmesi 2025 tarihine kadar devam eden 10 numara oyuncusu bu sezon 8 maçta oynadı ve 500 dakika sahada kaldı. Futbola Kristiansand altyapısında başlayan 19 yaşındaki genç oyuncu 2018 yılında Malmö'ye transfer oldu. Malmö U19'da ilk olarak forma giyen Nanasi 2020 yılında Barbex takımına kiralık olarak gönderildi.
Güncel piyasa değeri 500 bin euro olan genç oyuncu 10 numara mevkisinin dışında sol kanat ve forvet pozisyonunda da görev alabiliyor. Fenerbahçe Rossi'nin bonservisini 5,5 milyon euro karşılığında alacağını duyurdu. 2021-22 sezonu başından beri takımımızda kiralık olarak forma giyen futbolcu Rossi'nin 5,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında kalıcı olarak takımımıza katılması konusunda takımıyla mutabık kalınmıştır ifadesi kullanıldı.